Evet sen de neredesin? Neredesin?
Sikeyim senin kirli boynunu ben be.
Ben seni zaten.
He.
Ha.
Bu İsmail abi.
Neredesin?
Sen neredesin oğlum?
Neredesin? Kabul edeyim.
Sen neredesin?
Bak.
Amca ben şimdi kahvedeydim ya.
Evet yavrum. Evet.
He?
Evet evet yavrum.
Ne yapıyorsun yavrum?
İyi yavrum. Basıyor amcalı. Ha.
Ha? Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Basıyor. Basıyor şimdi.
Bakayım mı sana böyle?
Neye bakıyorsun?
Bakayım mı da?
Kabul atıyor, kabul atıyor, kabul atıyor.
Çabuk gel buraya da.
Kahvede oturuyor.
Evet.
İyi.
Çabuk buraya gel.
Geleyim mi?
Yapma.
Gel buraya, çabuk gel de.
Gelmeyeyim mi?
Hadi.
Ama seni bir arkadaşım biliyor.
Ya bırak şimdi bana.
Alo.
Ne?
Ne haber?